Finansal okuryazarlık, modern dünyada her bireyin sahip olması gereken temel bir beceridir. Bu beceri, kişisel ve profesyonel yaşamınızda daha bilinçli kararlar almanızı sağlar. Bu video, finansal sağlığınızı güçlendirmek ve geleceğinizi güvence altına almak için bilmeniz gereken temel kavramları, yani bütçeleme, tasarruf, yatırım ve borç yönetimini detaylı bir şekilde ele alacaktır. Doğru finansal kararlar almak, sadece bugününüzü değil, aynı zamanda geleceğinizi de şekillendirmenin anahtarıdır. Bu yolculukta size rehberlik edecek, finansal hedeflerinize ulaşmanız için pratik bilgiler ve stratejiler keşfedeceğiz. Finansal bağımsızlığa giden yolda atacağınız her adım, daha güvenli ve huzurlu bir yaşamın kapılarını aralayacaktır. İlk olarak, finansal yönetimin temel taşı olan bütçeleme ile başlayalım. Bütçeleme, paranızın nereye gittiğini net bir şekilde anlamanın ve finansal hedeflerinize ulaşmanın ilk ve en kritik adımıdır. Gelir ve giderlerinizi düzenli olarak takip ederek, paranız üzerindeki kontrolünüzü artırabilir ve daha bilinçli harcama alışkanlıkları geliştirebilirsiniz. Gelir ve giderlerinizi düzenli olarak takip etmek, harcama alışkanlıklarınızı gözden geçirmenizi ve gereksiz harcamaları kısmanızı sağlar. Bu süreçte aylık sabit giderlerinizi ve değişken giderlerinizi belirleyerek paranızın akışını daha iyi anlayabilirsiniz. Bu sayede tasarruf edebileceğiniz alanları kolayca tespit edebilirsiniz. Bir bütçe oluşturmak, finansal özgürlüğe giden yolda size net bir harita sunar. Bu harita, paranızı bilinçli bir şekilde yönetmenize, önceliklerinizi belirlemenize ve finansal hedeflerinize ulaşmak için somut adımlar atmanıza yardımcı olur. Bütçeniz, finansal pusulanız olacak ve sizi doğru yöne yönlendirecektir. Şimdi finansal sağlığın bir diğer önemli bileşeni olan tasarrufa geçelim. Tasarruf, sadece beklenmedik durumlar için bir güvenlik ağı oluşturmanın değil, aynı zamanda büyük hedeflere ulaşmanın da temelidir. İster bir ev peşinatı, ister bir eğitim fonu, isterse emeklilik için olsun, düzenli tasarruf alışkanlıkları finansal geleceğinizi şekillendirir. Acil durum fonu oluşturmak, iş kaybı, sağlık sorunları veya beklenmedik onarım masrafları gibi öngörülemeyen olaylarda sizi finansal olarak korur. Uzmanlar, en az 3 ila 6 aylık yaşam giderlerinizi karşılayacak bir fon hedeflemenizi önermektedir. Bu fon, finansal stresinizi azaltır ve size huzur verir. Küçük adımlarla başlayarak düzenli tasarruf alışkanlıkları geliştirebilirsiniz. Maaşınızın belirli bir yüzdesini otomatik olarak bir tasarruf hesabına aktarmak veya önce kendine öde prensibini benimsemek bu konuda size yardımcı olabilir. Bu yöntemler, tasarrufu bir alışkanlık haline getirmenizi kolaylaştırır ve finansal hedeflerinize ulaşmanızı hızlandırır. Tasarruf hedeflerinizi belirlemek, motivasyonunuzu artırır ve sizi yolda tutar.
Bir ev teşinatı, çocuklarınızın eğitimi, hayalinizdeki tatil veya rahat bir emeklilik gibi somut ve ulaşılabilir hedefler belirleyin. Bu hedefler, tasarruf yolculuğunuzda size ilham verecek ve kararlılığınızı pekiştirecektir. Sıra geldi yatırıma. Yatırım, paranızın sizin için çalışmasını sağlayarak servetinizi büyütmenin güçlü ve etkili bir yoludur. Enflasyonun satın alma gücünüzü azaltmasını engellemek ve uzun vadede finansal hedeflerinize ulaşmak için yatırım yapmak kritik öneme sahiptir. Doğru stratejilerle paranız zamanla katlanarak artabilir. Farklı yatırım araçlarını anlamak, bilinçli kararlar vermeniz için önemlidir. Hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul, yatırım fonları ve emtialar gibi çeşitli seçenekler mevcuttur. Her bir aracın kendine özgü riskleri ve potansiyel getirileri vardır. Bu nedenle araştırmanızı iyi yapmanız ve ihtiyaçlarınıza uygun olanı seçmeniz gerekir. Risk toleransınızı ve yatırım ufkunuzu belirlemek, doğru yatırım stratejisini seçmenize yardımcı olur. Kısa vadeli mi, uzun vadeli mi yatırım yapmayı planlıyorsunuz? Ne kadar risk almaya isteklisiniz? Bu soruların cevapları, portföyünüzü oluştururken size yol gösterecektir. Unutmayın, her yatırımın bir riski olduğunu ve sermaye kaybı olasılığının her zaman bulunduğunu göz önünde bulundurun. Çeşitlendirme, yatırım riskini azaltmanın anahtarıdır. Tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koymayın. Farklı varlık sınıflarına, sektörlere ve coğrafyalara yatırım yaparak riskinizi dağıtın. Bu strateji, piyasadaki dalgalanmalara karşı portföyünüzü daha dirençli hale getirir ve uzun vadede daha istikrarlı getiriler elde etmenize yardımcı olur. Uzun vadeli düşünmek, yatırımda başarının sırrıdır. Kısa vadeli piyasa dalgalanmalarına takılmadan sabırlı olun ve bileşik getirinin gücünden faydalanın. Zaman, yatırımcının en büyük dostudur. Ne kadar erken başlarsanız, paranızın büyümesi için o kadar fazla zaman olur. Son olarak, borç yönetimi. Borçlar, finansal sağlığınızı olumsuz etkileyebilir ve finansal hedeflerinize ulaşmanızı geciktirebilir. Ancak doğru stratejilerle ve disiplinli bir yaklaşımla borçlar yönetilebilir ve hatta tamamen ortadan kaldırılabilir. Önemli olan, borçlarınızı anlamak ve onlarla yüzleşmek için bir plan yapmaktır. Yüksek faizli borçları önceliklendirmek, borç yükünüzü azaltmanın en etkili yollarından biridir. Kredi kartı borçları genellikle en yüksek faiz oranlarına sahiptir ve bu nedenle ilk olarak ödenmesi gereken borçlardır.
Çığ topu veya kar topu gibi borç ödeme stratejilerini araştırarak size en uygun olanı seçebilirsiniz. Borç konsolidasyonu veya yeniden finansman, birden fazla borcu tek bir ödemede birleştirerek yönetimi kolaylaştırabilir ve faiz oranlarını düşürebilir. Bu yöntemler, aylık ödemelerinizi azaltarak veya toplam faiz maliyetinizi düşürerek finansal rahatlama sağlayabilir. Ancak, bu seçenekleri değerlendirirken tüm koşulları dikkatlice incelemeniz önemlidir. Borçlarınızı azaltmak için gerçekçi bir ödeme planı oluşturun ve bu plana sadık kalın. Her ay fazladan küçük bir miktar ödemek bile, borçlarınızın toplam maliyetini ve ödeme süresini önemli ölçüde azaltabilir. Disiplinli bir yaklaşımla, borçsuz bir geleceğe doğru emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Kredi puanınızı düzenli olarak kontrol edin ve iyi bir kredi geçmişi oluşturmaya özen gösterin. İyi bir kredi puanı, gelecekte ev kredisi, araba kredisi veya diğer finansal ürünler için daha uygun faiz oranlarına erişmenizi sağlar. Kredi puanınız, finansal güvenilirliğinizin bir göstergesidir. Finansal okuryazarlık, sürekli öğrenmeyi gerektiren bir yolculuktur. Piyasalar, ürünler ve ekonomik koşullar sürekli değiştiği için bilginizi güncel tutmak hayati önem taşır. Finansal haberleri takip edin, güvenilir kaynaklardan kitaplar ve makaleler okuyun ve finansal seminerlere katılarak bilginizi sürekli geliştirin. Unutmayın, finansal başarı bir gecede gelmez. Sabır, disiplin ve sürekli öğrenmeyle hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Her küçük adım, sizi finansal bağımsızlığa bir adım daha yaklaştırır. Finansal yolculuğunuzda karşılaştığınız zorluklar, sizi daha güçlü ve daha bilgili bir birey yapacaktır. Bu temel prensipleri uygulayarak, finansal geleceğinizi güvence altına alabilir ve daha bilinçli kararlar verebilirsiniz. Bütçeleme, tasarruf, yatırım ve borç yönetimi konularında edindiğiniz bilgilerle, finansal hedeflerinize ulaşmak için sağlam bir temel oluşturmuş olacaksınız. Finansal okuryazarlık, size hayatınızın her alanında fayda sağlayacak bir beceridir. Finansal okuryazarlık yolculuğunuzda başarılar dileriz. Bilgi güçtür ve bu güçle finansal hedeflerinize ulaşabilir, hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, finansal sağlığınız, genel yaşam kalitenizin önemli bir parçasıdır. Kendinize yatırım yapın ve finansal geleceğinizi şekillendirin.